Rakibin sağ çok iyi olacağım. Sağa dikkat et. Merak etme Mertcan. Fena bilendim. Sağ sol orta fark etmez. Olcan affetmez. <laughs> Dünyanın kaç bucak olduğunu göstereceğim ona. <laughs> ah, lanet olsun böyle düzeni. Lanet olsun <laughs> böyle düzeni. <laughs> ha. O laflar Can ağzından dökülen son kelimeler olsun Oğulcan. Sonra sazan, sonra süzün. O havlu ne Mertcan? Kavga istediğimiz gibi gitmez. Havlu atıp maçı bitireyim diyorum. Yani kazanamıyorsak da kaybetmeyelim. Ya Mertcan saçmalama. Kaldır onu. Havlu atmak falan yok. Bu salondan ya başım dik çıkacağım ya da... Ya da? Ya da başım dik çıkacağım. Arkadaşlar, ne var Mertcan? Diyorum ki, kaba kuvvet kullanarak değil de durumu konuşarak mı Çünkü annem der ki, biz insanız. Sorunları konuşarak çözmek bizim en büyük artımızdır der. Ne yani Berkecan? O Celal Can'ın söyledikleri yanına kar mı kalsın? Kalmasın kardeşim. Hesap görülsün, çekler kesilsin, vadeli hesaplar kapatılsın, tahsilatlar yapılsın. Yastık altındaki altınlar bozulsun. Hadi aslanım. Geliyor. Vallahi geliyor. O. <laughs> Berkecan annesi haklı gibi. Ko konuşsak mı acaba? Tamam, bundan sonra diller değil yumruklar konuşacak. Hadi. Geri çekilin siz! Ee, çay içmeye mi geldik arkadaşlar? Çay içmeyeceksin ama birazdan temiz bir dayak yiyeceksin. Bana o söylediğin lafları bir bir yedireceğim sana. Üstüne içersin çayı da, hazmettirir. Hadi aslanım, güveniyorum sana. En son altyapıdan çıkan Rıdvan Yılmaz beni bu kadar heyecanlandırmıştı. Öz kaynak geleceğimizdir. Bakın. Hala konuşmak için zamanımızın olduğunu düşünüyorum. Annem her zaman bir saniye bile insan hayatında çok önemli bir zaman dilimidir der. Berkecan, sen şöyle köşede bir yerde bekle, gözlerini kapa. Çünkü birazdan göreceklerin artı 18 izleyici kitlesine hitap ediyor. Annem bunları görmeni istemezdi. Rakibi iyi çalıştık Kolcan. Konuştuklarımızı hatırla. Kendi değerinin farkında ol. Solun süründür, sağın öldür, unutma. <laughs> merak etme Mertcan, merak etme. Yapmayın arkadaşlar, yapmayın. Bakın hala konuşarak çözebiliriz durumu. Sağa dikkat et, sağa dikkat et. Gel dedim Rakip çok güçlü. Ya. Gel. Gel dedim. Gel oraya. Evet. Evet Melisa Hanım. Fikri Can çok zeki bir öğrenci. Tabii. Hocam yetişen spor salonunda Caner Can Ercan kavga ediyor. Ne? Ay, benim hemen kapatmam lazım Melisa Hanım. Tamam ben sizi sonra ararım. Koş koş çocuğum koş. Olcan gardını al kanki gardını al. Rakip çok güçlü açık bulamıyorum. Gözün de büyük be Can Ercan. Gözünü korkutmasın. <laughs> Gel Dans ediyoruz öğretmenim. Ne dansıymış bu böyle? Ee şey, e, ...haka dansı. Ha, hadi yapın arkadaşlar, hadi. Ay. Aa, yeter! Aa. Yeter saçma sapan hareketler yapmayın. Dansman değil bu. Kavga ediyordunuz siz. Neden kavga ediyordunuz? Bana bunu söyleyin. Hocam bu Cenercan gün içinde ağzı alınmayacak bazı laflar kullandı. Aa. Sonra da parasının üstüne almaya geldi. Ya hayır, hayır hocam. Oğulcan üstüme yürüdü, sonra da gel yiyorsa kapışalım dedi bana. <laughs> üstüne bir de yalan söyleme Canercan. Bak, Berkecan'la Mertcan da oradaydı. Onlar da şahit değil mi Mertcan? Anlat. Evet hocam, Oğulcan bir konudan bahsediyor. Canercan geldi, saçma sapan şeyler söyledi ya. Berkecan'la ben şok oldum. Hah, Mertcan haklı öğretmenim. İnanmıyorsanız Hilmi Can'la sorun. Onlar da oradaydı. Ha. Hatta İlker Can'la Seyfi Can da kantinden geliyorlardı. Berkecan. Efendim Olcan. Git hemen Hilmi Can, Veli Can, Seyfi Can, İlker Can'ı çağır gelsinler. Yeter, yeter! Dur! Saçma sapan beynimi istismar ettiniz can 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 can. Bana bakın, siz ikiniz çabuk benim odama derhal. Hocam eee şey, bir beş dakika müsaade etseniz hani bir ifade alma işimiz var. Ha tamam, onu bitir öyle. Bana bak oğulcan, benim canımı sıkma. Yürü düş önüme. Sen de hadi. Git! İyi dersler çocuklar. <laughs> evet. Canercan sen çıkabilirsin evladım. Tamam öğretmenim. Evet. Söz hakkı sende oğulcan. Gururum incindi öğretmenim. Herkesin önünde rezil etti beni. Allah Allah. Gururunu incitecek ne demiş olabilir sana acaba? Ağır konuştu öğretmenim. Benim yerimde siz olsaydınız siz de aynı tepkiyi verirdiniz. Evladım ne dedi bu Canercan sana? Bana Takipçin kadar konuş dedi öğretmenim. Kaç takipçilik adamsın sen dedi bana. İnanabiliyor musunuz? E, kaç takipçilik Yani kaç takipçin var ki senin? 45. Azmış ya. Ama organik. Hiç takipçi satın almadım ki istesem alırdım. 500 takipçi 100 TL yani bir şey değil. Yok evladım iyi ki almamışsın. Onların hepsi Brezilyalı oluyor. Bencimdim öğretmenim. Benim de bir gururum var sonuçta. Anlıyorum. Neyse bana bak olacağım. Şimdilik seni affediyorum. Ama eğer aynı şey bir daha yaşanırsa durumu ailene anlatmak zorunda kalırım. Umarım yapmak zorunda kalmam öyle. Evet, çıkabilirsin. Şey öğretmenim, siz de beni takip edebilir misiniz? Ay, ederim evladım, ederim. Ben de sizi takip ederim, takibe takip. Ah canım. Ailece özgüven problemi yaşıyorlar. Ne hayatlar var. Merhaba hocam. Ben Rıfkı Pit. Kim? Rıfkı Pit. <laughs> Ay çok. Kesmiş hocam. Ya. <laughs> Ay hocam vallahi hiç güleceğim yoktu. <laughs> e, Rıfkı Pit e, böyle zamanlarda gelir ve sizi güldürür. <laughs> Öyle mi diyorsun Rıfkı Pit? <laughs> bu arada Ayfer hocam bu yılın Oscar'ı kime gidecek biliyor musunuz? Ay hocam hiç film takip edemiyorum ki vakitsizlikten. Kime? Yılın en iyi öğretmen adayı... The Oscar goes to... Ayfer Hoca. Ay Hoca. Nereden buluyorsunuz bu şakaları? <laughs> Thank you. <laughs> Ay çok alemsiniz ama formunuzdasınız bugün yani. Eh, hocam mevzu bahis siz olunca ben her zaman formumdayım. Kırmızı halım ve heykelimle emrinizdeyim. Tabii yani <laughs> yeter ki siz isteyin hocam. Teşekkür ediyorum hocam. Merak evet.